Evet arkadaşlar, dersimize hoş geldiniz. Ben matematik öğretmeni Zeynel Hoca. 9. sınıf matematik soru bankası çözümlerine devam ediyoruz. Bilgi Sarmal Yayınları. Öğrenme alanı 15'teyiz. Sayfada kaçmış? 68'de 69. Peki. Birinci sorudan başlayalım mı? Şimdi birinci sorudaki ifadeye bakalım. X'in aralığı verilmiş mi? Evet. Ben ne yapıyorum? Bakın x artı 2'nin aralığını bulmaya çalışıyorum. Dolayısıyla her tarafa 2 ekliyorum. 2 ekledim 4. 2 ekledim x artı 2. 2 ekledim 6. En geniş sayı aralığı bakın. Öncelikle şu büyükten başlayalım. B artı 4'ümüz kaçmış? 6. B artı 4 eşittir 6 ise B'nin 2 olduğunu söyleyebilirim. En küçük değerimize bakalım. A eksi 1. O da kaçmış? A eksi 1 eşittir 4. Buradan da A değerimiz 5'miş. Bizden ne istenmekte? A ile B'yi çarp diyor. O zaman çarparsak tabii ki 10 olacaktır diyebiliriz. Geçelim bunu. İkinci soruda öncelikle bakın şu soru cümlesine bakalım. Sayı kümelerinin tarihi gelişimi düşünüldüğünde yukarıda verilen kağıtlardaki ifadelerden hangileri doğrudur? Bakalım. Şimdi birinciden bakalım. Eski çağlardan itibaren insanlar mevsim, ay döngülerini takip etmekte. Bunu evet biliyoruz. Avladıkları hayvan sayısı miktarlarını belirtmek için durumlar için mağarada duvarlarına çentikler koymuş değil mi? Şöyle şöyle ya da işte arada bir çizgi çekmişler. Bunlardan yararlanmışlar. Evet, yani burada sayıları ifade etmekte değil mi bunlar? Yani bunlar boşuna yapmıyor haliyle. Peki ikinciye bakalım. Bu doğru. Antik Mısır medeniyetine yaklaşık 3000 yıl önce sayılar hierogliflerin tekrar edilmesiyle ifade edilmiştir. Büyük sayılar göstermek için onun katları tercih eden Antik Mısırlar kesitleri birim kesitler yardımıyla göstermişlerdir. Tarihsel bir bilgi. Bunu araştırırsak doğru olduğunu tabii ki görebiliriz. Konumsal yazı matematikte sayıların değerlerini, yani birler, onlar, yüzler basamakları diyoruz ya, yani bunlardan bahsedilmekte. Yazılışındaki konuma bağlı olduğu bir sayı yazılım, yani birlik, ikilik, onluk veya işte buna ait sayı dizilimleri, sayı konumları var. Binler basamağı, yüzler basamağı, bir milyonlar basamağı, işte neyse milyonlar basamağı. Bunların da doğru olduğunu söyleyebiliriz. Tamamı doğru. Sadece bize bilgi vermiş. Çok da bir şey aramayalım burada. Bir şey bakalım. Evet, şimdi ABC küçükten büyüğe doğru sırala diyor. Bakın hepsi de köklü ifade. Bunların yaklaşık değerini bularak bu soru çözülmez. Hocam nasıl çözülür? Bunun tekniği şu. Tabii ki yani hesap makinesinden bundan yaklaşık değerini bulabiliriz ama şu an hesap makinesi kullanmıyoruz tabii ki. Ama ne yapıyoruz? Bakın bu iki ifadeyi, hatta üç tane ifadeyi şöyle çözüyoruz. Bunları bakın hangisinin büyük ve küçük olduğunu anlamak için her tarafın karesini alıyorum. Bir de bu verilen sayıda şöyle bir yani pratik yöntem söyleyeceğim ama önce çözmem gerekiyor. Bakın 7, 2, 9, 6, 3, 9, 5, 4, 9 değil mi? Bunlar toplamları eşit. Tamam. Önce dediğim teknikten bir gidelim. Her iki tarafın karesini alıyorum.
O zaman A kare ne eşit? Birincinin karesinden 7, ikincinin karesinden kök 2'nin karesinden 2. Birinci, ikinci çarpıyorum. 2 katını alıyorum. 2 kök 14. Şimdi gelelim. Aynı şekilde buranın karesini alıyorum. Kök 6'nın karesi, kök 3'ün karesi. Birinci, ikinci çarptım. 6 kere 3, 18. Aynı şekilde c kareye bakalım. 5 artı 4 artı 2 kök kaçmış? 20. Şimdi demek ki bunlar bakın şu kök içindeki sayıların toplamları eğer eşitse çarpımları büyük olan daha büyüktür. Hocam niye bakın 9, 9, 9, ikiler de eşit. Çarpımları bakın 5 kere 4 20 geldi. Değil mi? O zaman küçükten büyüğe doğru A küçüktür B küçüktür C şeklinde söyleyebilirim. Tamam. Bunun da pratiği neymiş? Eğer toplamlar eşitse çarpımlara bakıyorum. Hangisi büyükse hangisi küçükse ona göre karar veriyorum. Geçelim bakalım üçüncü sorumuza. Peki bir tane sembolümüz var. Tanımlama var. A bir tam sayı ise direkt kendisini alıyorum. Eğer tam sayı değilse de kendisinden küçük en büyük, kendisinden küçük en büyük tam sayı alıyorum. Diyelim ki bakın 6.2 olsun. Ben bunu kaç alıyorum? 6 olarak alıyorum. Örnek verilmiş zaten. Şimdi 6'yı 6 olarak alıyoruz. 9.7'yi de 9 olarak alıyoruz. Peki bu sembole göre x sayısının bulunduğu en geniş aralık. Şimdi şöyle diyebilir miyim? 3x o zaman bakın eğer 12 tam sayı olsa 12 olarak alırız değil mi? Ama tam sayı değilse 12'den ta nereye kadar? 13'e kadar bütün değerleri alabiliyoruz. Mesela şu ifadeden diyelim ki 12.1 çıktı. Ben ne alıyorum? 12 alıyorum. 12.9 çıktı. Ne alıyorum? 12 alıyorum. Yani 12'den 13'e kadar. 13 dahil değil. Çünkü 13 olsaydı burası 13 olurdu. Çünkü tam sayı. O zaman buna göre her tarafı ne yapıyorum? Şimdi 3'e bölelim hadi. 3'e bölelim. Burayı da 3'e bölelim. Şunlar gitsin. Buradan ne geldi? 4. Peki şuradan ne geldi sağ taraftan? Buradan da 13 bölü 3 geldi. Yani en geniş aralığımız buradaymış. Tamam. Geçiyorum. Şimdi arada bir çıkmış sorumuz var. Ben bunun şimdi benzerini yapacağım. Şöyle aşağı doğru alabilirsem. Tamam. Şimdi diyorum ki yine ona benzer bir şekilde bunlar 4 tane sayım var. A, B, C, D. Bunlar ardışık, ardışık çift sayılar olsun. Oldu mu? Çift sayılar. Peki bu ardışık sayılarda, çift sayılarda yine sıralama şu şekilde olsun. A, B, C, D şeklinde olsun. Burada iki tane bilgi verdik, tamam mı? Bunlardan bir tanesi yine A, B, D çarpımı 0. Bu bir. İkincisi de A çarpı C küçüktür 0 diyelim. Tam böyle bir soru hazırlamış olduk. Yani değişik bir soru. Yukarıdakine benzer. Peki buna göre diyor toplamları nedir? Peki ardışık çift sayılarda şöyle bakın şu A, B, D'den çarpımları sıfırsa bunlardan bir tanesi 0 olacak değil mi? Ya A ya B ya D. Diyelim ki bakın A 0 olduğunu düşünecek olursak. Şimdi o zaman B, C, D pozitif olur mu? Değil mi? Biraz da büyüktür diyelim. Bunlar pozitif olur. Yani burası sağlamaz. O zaman B'ye 0 verelim. Burası 0 olmasın. A ne olur?
Negatif olur. C ne olur? Pozitif. D ne olur? Pozitif. Yani A çarpı C de negatif oldu mu? Evet. Bir artı bir eksi var ya. O zaman sıralamaya göre buradaki sayılarımız kaç oldu? Eksi 2 oldu. 0 oldu. 2 ve 4 oldu. Toplamları sorulmuşsa buradan da tabii ki 4 gelir. Tamam. Yukarıdakinin benzeri. Geçelim. 6. soru. Şimdi bu 6. soruda ne yapıyoruz hocam? 3 tane eşitsizliğimiz var. Bir sol taraftaki eşitsizliği çözüyorum. Bir de sağ taraftaki oldu mu? Önce buna bakalım. 2x eksi 1 küçük eşit eksi 3x artı 4. Ne yapıyorum? Bilinen bir tarafa, bilinmeyen bir tarafa. Eksi 3x'i diğer tarafa attım 3x artı 2x. Eksi 1 diğer tarafa attım 4'e topladım 5. Burada ne geldi? Şimdi burası 5x oldu değil mi? Her tarafı şöyle 5'e bölsem x ne oldu? 1'den küçük, bu 1. 2. Şimdi sağdakine bakalım. Eksi 3x artı 4. Buradan x artı 12. Eksi 3x'i diğer tarafa aldık. Ne oldu? 4x oldu. Oldu mu? Şu 12'yi diğer tarafa alıyorum. 4 eksi 12 şeklinde. Yani eksi 8 oldu. Her iki tarafı 4'e bölelim mi? 4'e böldüm. X'im kaç oldu buradan? Eksi 2 oldu. Tamam. Şimdi x'i birlikte yazıyorum. X'imiz 1'den küçükmüş. Eksi 2'den de büyükmüş. Tam sayıların toplamı. Alalım tam sayıları. Eksi 2, eksi 1, 0, 1. Bunların toplamında birler gitsin. Kaç oldu? Eksi 2 oldu. Tamam. Geçiyorum bir sonrakine. Şimdi bu eşitsizliğe göre hangileri daima doğrudur? Şuradaki ifadeye bakalım. Şimdi bunu ezberleyin demiştik değil mi? Daha önce. Karesi kendisinden küçük olan sayılar daima kaçla kaç arasında? 0 ile 1 arasındadır. 1 bölü 2 verelim. 1 bölü 2, 1 bölü 4'ten büyüktür. Tamam. Bu 1. Aynı zamanda ne diyebilirim ben? X sayısı pozitiftir değil mi? Tamam. O zaman şuradan bakalım. Y sayısı nedir? X'i y'ye böldüğümde negatifse x'in de pozitif olduğunu söyledik. O zaman y negatif mi? Yani sıfırdan küçük mü? Değil mi? Tamam. Şimdi bunlardan hangileri daima doğrudur? Peki şu eksiyi diğer tarafa atalım. X büyüktür y mi oldu? X pozitif mi? Evet. Y negatif mi? Evet. Yani artı eksiden her zaman büyük mü? Her zaman. Bu bir. 2. Şimdi bir pozitif bir negatifimiz vardı ya. Bir pozitif bir negatif varsa burası pozitif de çıkabilir. Negatif de çıkabilir. Bize pozitif demiş. Mesela x zaten 0 ile 1 arasında ya, 0.5 al. Buna da 2 al. Eksi 2 yani. O zaman olmadı bak. Tamam. X ile y'nin çarpımı bir pozitif bir negatif. Yani o zaman negatif olmalı. Zaten pozitif olamaz. X kare pozitif. Y negatif.
Biraz önce söylemiştik değil mi? Yani bir artı bir eksi varsa burası daima pozitif, daima negatif olamaz. Şu eksi 1'i ben diğer tarafa attım. X büyüktür 1 oldu mu? Peki yukarı bakalım mı? Şurada bakın ne dedik biz? X 1'den küçük dedik değil mi? O zaman bunun da yanlış olduğunu söyleyebilirim. Sadece 1'miş. Tamam. Peki 7. soru buydu. Geçelim 8. sorumuza. Peki bir tane kümemiz var. A kümesi. Ne yapıyoruz? Şimdi elemanları 9'un katı olacakmış ve tam sayı olacakmış. Bakın rastgele bir yerden başladık. Eksi 9, 0, 9, 18 şeklinde gidiyormuş. Tamam. Peki A kümesindeki elemanlara göre bunlardan hangisi veya hangileri kapalıdır? Şimdi kapalı özelliği neydi? Bunu hatırlayalım. Mesela toplam işlemine göre bakalım. İki tane eleman alıyorum bu kümeden. Topluyorum. Yine bu kümenin elemanını bakıyorum. Rastgele alalım bakın. Eksi 9'a 0 al, eksi 9. Eksi 9'a 9 al, 0. Eksi 9'a 18 al. Hadi bir tanesini yazayım. Kaç geldi? 9. Yani 9'un katı olan x sayı topladığımda yine 9'un katı olur. Kesinlikle sağlar. Bu da onun benzeri aslında. Çıkardığımızda hani arada eksi varsa çıkartmak demektir zaten. Mesela 18'den eksi 9'u çıkarın. 18 eksi eksi 9. O da bize 27. Yani yine 9'un katını verir. Tamam. Bunu da sıkıntı göremiyoruz. Şimdi buna bakalım çarpma. Çarpmayı da şöyle izahını yapayım. Mesela 9 ile 18 çarptık. Yine 9'un katı olacak mı? Bunu genel konuşuyorum şimdi bakın. 9'un katı olan bir sayı aldım. 9'un katı olan başka bir sayı aldım. Çarpın. 81 çarpı K çarpı D. Yani ne demek istiyorum ben? Yine 9'un katı olacak. Her zaman böyle olur. Bölmeler her zaman tehlikeli. Tamam. Niye? Sıfır var çünkü. Varsa tabii. Bölme işlemine bakalım. Şimdi eğer 0'ı 9'a bölsem sıkıntı yok. Bu 0. Ama tam tersi 9'u 0'a bölsem burası ne oluyordu? Tanımsız oluyordu değil mi? O zaman ben bunu alamıyorum. Yani burası yanlış oldu. Tamam. Geçiyorum 9. soruya. Yani kapalık özelliğini sağlamadı o. Şimdi şu Zeynep'in ifadesine bir bakalım neymiş bu? Tam sayı kümesinde bölme işlemine göre kapalıdır. Bölme her zaman tehlikeli demiştik değil mi? O zaman bunu hemen şöyle yapıyorum. Tamam. Buna karşıt örnek vermek, yani olumsuz bir örnek göstereceğiz. Sağlamadığına bundan sonra da böyle diyeceğiz. Tamam. Hangisini kullanabilirim diyor. Değil mi? Bakalım. Şimdi eksi 1 ile 1'e bakalım bölme işleminde. Eksi 1'i 1'e böldüm. Tam sayı geldi. Ya bu örnek uygun olmadı çünkü. Yine tam sayı çıktı. Yani iki örnek vereceğiz. Tam sayı olmayacak. Oldu mu? Mesela bu olmadı. Örnek veremem ben bunu ama 4'e 9 versem ne olacak? 4 bölü 9. Burası bir tam sayı mı? Değil. Ha, bunu örnek verebilirim.
6 ile 1 bölü 3'e bakalım. 6 bölü 1 bölü 3 ters çevirip çarptım. Kaç oldu? 18 oldu. Tam sayı oldu. Bunu da örnek veremem. Tamam. Olumsuz bir örnek vermem gerekiyor. Tamam. O da neymiş? Sadece 2. Şimdi aşağıdaki ifademiz bir çıkmış soru. Bunun benzerini ben hani çözemiyorum. O yüzden şöyle bir benzerini hazırlamaya çalışayım. Yukarıdaki o VKE ne demektir? Vücut kitle indeksi veya endeksi neyse. O bize nasıl tarif edilmiş? Şöyle yapalım. VKI veya VKE neyse. Ne yapıyoruz? Ağırlığını boyunun karesine bölüyoruz. Oldu mu? Boyunun karesine bölüyoruz. Burada belli bir aralık verildiğinde şunu yapmanız lazım. Diyelim ki alabileceği en büyük ve en küçük değerler. A bölü B kare diyelim ki en küçük değer 20 olsun yaş aralığına göre. Diğerinde de buna A1 diyelim. A2 diyelim diğerine de A bölü B'nin karesi eşittir. En büyük de kaç olsun? Diyelim ki 24 olsun. Diğerinden farklı olsun. Orası 25 vermiş. Burada bakın A1'i B kare çarpı 20. A2 B kare çarpı 24. Aradaki fark ne olur? Çarparak söylüyorum. 24 çarpı B kare eksi 20 çarpı B kare. Diyelim ki işte kaç olsun? Bu da 64 olsun. Tamam mı? Aradaki farkımız. Yani orada daha farklı bir ondalık sayı verilmişti. Bu ikisinin farkını şöyle 4 çarpı b kare eşittir 10, pardon düzeltiyorum, 64. Her iki tarafı şöyle bölersem ne olacak buradan? B kare 64'ü 4'e böldüm 16. B kare 16 ise B'de kaç gelir? 4 gelir. Yani ben burada tabii ki boyu 4 metre olamayacağına göre şimdi 4 olarak aldık ama ben burada mantığını anlatmaya çalışıyorum. Burada işte buna göre çözülmeli. Yani formül ağırlık bölü boyunun karesi. Geri kalanlarda da en küçükle en büyük arasındaki farka bakarak çözebilirsiniz. Tamam. Evet, faydalı olmuştur inşallah. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.